Geldiği gibi sıcak sıcak yiyeceksin bunu, sıcak sıcak. Bak bir Temmuz'da çıkmış, bugün üç Temmuz. Geç bile kalmışız. Sıcak sıcak.
Duraksız
Haykırışlarda ne yapsam ayrılamam senden asla.
Hafife alma, aşk vurur insana.
Kuvvet işareti burada.
Hop. Bak tacım var chat, görüyor musun? Ben yapana kadar.
Gelin lan.
Olur, o da olur.
Gelin lan. Woo! Amına koyayım. Woohoo! Vallahi takarım ha. Yaklaşana takarım.
Ağam bunlar bizle eğleniyor.
Merak etmeyin. Seslerini keseceğim.
Ya
Aynen aynen kardeş. Vallahi pilini sökerim seninle hadi.
buraya.
Ne oluyor lan?
Allah'a emanet.
Patlattım onu, patlattım.
Öpüyorum hepinizi. Yayını kapatıyorum. Yeterliydi. Görüşürüz arkadaşlar.
Spike B'de düştü.
Geldi, C T geldi.
Döndürelim. Sami!
Vur!
Bir tane C T.
Spike B'de.
Bir daha izleyeceğim.
Geldi, C T geldi.
Döndürelim.
C T.
Sami!
Bir tane C T.
Spike B.
Sondaki bu çok iyi.
Bak F F geliyor. Bak ananı s**erim senin ha. O çocuğu.
Koyayım paso hostesi sikiyor.
Ya bir dur dur dur. Lan bir dur dur. Hello. This is your place speaking. It's a person from fourth grade teacher from Nashville.
Emre de böyle gitmişti lan. Ya senin ananı avradını ya sen, ya sen niye beni bozuyorsun ya?
Oldu?
Ya sen beni
on on oldu bu arada. on on oldu. Hiçbir şey yapma. on on.
on numara edit oldu bro. on numara edit oldu.
Çok iyi, çok iyi, devam.
O zaman yolları kısa.
Evet altı.
Ben ben öldüm, ben öldüm.
Ben öldürdüm Yağmur'u.
Niye?
Niye beni öldürdün?
Bebek vuruyor deyince Yağmur hamile zannettim. Dedim ki bu hamileyse kimdendir, bendendir dedim. O yüzden sapladım o bu.
Gerçek
Sen nasıl yıkıyorsun götünü lan?
Kanka ben taharet musluğunu açarım. Dibine kadar koyarım
Sen şup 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 mu yapıyorsun yoksa tazik mi?
Kanka tanzik böyle götüme götüm göt delime göt delime vururum.
Ben de o mesela o, o mesela yemek istediğim günse öyle, yemek istemediğim günse şup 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 kanka. Böyle böyle arada da böyle tokatlamak istiyorsan şup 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 yaparım. Videoyu çok beğendik. Çok beğendik diye.
To the other side?
Hadi lan bilin oğlum.
Selami sektim ya. Aklım çıktı oğlum.
You know you are. You know you are.
Bu ne lan?
Yeah, do all you like.
Nereden
You know you were aimbot. You know.
You shut the fuck up you fucking piece of fuck shit.
And people like you spoil this game.
Like shut up.
Testing cheat.
Just fuck fucking shit.
He's here on the roof.
Oh.
You fucking pussy bitch, what the fuck is your problem?
Fucking shit.
<laughs> No no G G G.
Ya G G Sen Amouranth'ı takip ediyorsun. Oğlum takip edilmeyecek gibi mi yani? Şuna dön bir bak ya.
Dur lan abi. Oğlum kapat kapat.
Lan ne oluyor? Yavaş o kadar da yani.
Bir anda geldi, bir anda geldi.
Yalnız o, o nasıl bir beyazlıkmış la öyle. Ben ilk defa duydum, bir saniye.
Yani ay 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 ay. Ne oldu lan?
Ben de anlamadım. Ha, ses var ya, titreşim sesi.
Ha.
Tüm dünya korkacak senden.
Ben bölüyorum, kusura bakmayın. Bir isteğiniz arzunuz var mı?
Oyun ne ya? Çok Yer mi alsak?
Siparişinizi verdiniz mi?
Ben verdim
Arkadaşa. Tamamdır.
Bir adet. Bir adet Ö T V.
Başkanım getireyim mi?
Abi bana meyve suyu.
Meyve suyu alabilir miyiz küçük beye? Küçük bey bir meyve suyu benim hesabıma.
tamam, tamam,
Hayır, hayır onun birasını ben ödemiyorum.
Yarasın Hayda.
be. Yarasın be.
Kullan bakayım ya. Ayıp be. Ayıp be.
Bu kadar da fazla be oğlum.
Ananı s**erim abi. Gel lan buraya. Amına koy.
Ya.
Gel buraya gel.
<clears throat> Abi sınavım kötü geçti, götünü sikeyim. Allah Allah. Babacım bana niye sövüyorsun? Ben mi senin sınavını kötü geçirttirdim ya? Bana niye sövüyorsun ya?
Bak şimdi.
Yok edin.
Ya çocuklar ya. Sövüyorsun ya.
Bak şimdi.
Yok edin.
Ya çocuklar ya.
Ya bu Tolu da oynuyor ha bu oyunu.
Gel. Lan şimdi küfür
Küfür edeceğim şimdi ya. Ya bu neydi oğlum? Bunları klip alın sikerim belanızı ha. Boşuna mı vururuz çocuklar? Bu iyi vuruşlar alın klip.
Duvarı seninizde açacağım.
Burada ya.
Bu kafa dojunu hala bırakamadı ha. Alışkanlık yaptı.
Bu iyi vuruşlar aldım kılıp.
C S'den
Ama çok belli değil mi buradan oraya gitmeyeceği?
Evet. Bayağı uzak.
Panki babam.
Flash atacağım Sami.
Bir tane daha. <laughs> İstemsiz olmuş abi.
Helal kanka.
Ha,
Aa,
Oğlum bir gün bir hayvanat bahçesi yayını yapalım bakayım ya.
Diyorum abi, almasınlar bombayı. İndim buradan.
Lower lower lower.
Bir de bakıyorum.
Gülmeyin sikerim onu, düşman sandım, gülmeyin sikerim ben. Ne yapıyorsunuz lan? Aa dur, chat gitti.
Fuck your mom.
Sektir lan. Yarramın başı sikerim belan senin ha amcık.
Gel elimdeki silahı al gel.
Bu ne saçma bir ayardır anamı anamı
Anamın amına amına.
Ee, yarın ikinci İnşallah.
Mezuna mı kalmıştın?
Evet, mezuna kaldım.
Evet.
Abicim senden küçük bir şey rica edebilir miyim?
Kim o? İsmini söyleyebilir mi konuşan?
Nisa.
Bu kadar küçük mü?
Evet Nisa. Bak.
Bu nickler ne
Kim o? İsmini söyleyebilir mi konuşan?
Nickler çok
Kegri'nin otuz kilo götü, Kegri'nin nipple piercingi, Kegri'nin topçukları, Kegri'nin üç santim pipisi, Kegri'nin yüz beş B memişleri.
<laughs> Şu karganın muhabbeti çok iyi. Konuşurken
Nisa.
Bu kadar küçük mü?
Evet Nisa. Bak ya Rabbi ya Resulallah. Evet Nisa.
İstek bir şarkım var da benden sana gelsin. Onu bir açabilir misin?
Söyle tamam, şarkıyı söyle.
Türkçe. Ee, memeler baş kaldırmış şarkı.
Lütfen Çağrı abimle düzgün konuşun.
Çağrı'nın memeleriyle sadece ben dalga geçebilirim.
Aga. Kardeşim bu aralar biraz kilo almış olabilir. Ama kimse bu hiçbir anlama gelmiyor ki body shaming yapabilsin Çağrı'ma.
Aynen öyle.
Çok
Memeler boş kaldırmış, memeler boş kaldırmış, kavuşmuyor düğmeler.
Çok güzel ya. Tuana Aydın.
Nefis yemek tarifleri açıldı. Bak bak şimdi sese bak dur. Eğer sesi varsa. Merhabalar. Nefis yemek tarifleri nokta com'a.
Herkese merhabalar. Nefis Yemek Tarifleri Mutfağı'na hoş geldiniz. Yemekleri nasıl yapılır püf noktalarıyla anlatacağım.
Böyle Astra var ya Valo'daki Astra. Onun gibi, onun skill'i gibi çıkıyor böyle. Yerden bir skill'i çıkıyor ya. Geldiğinde göstereceğim doksan dokuz.
Geldi lan.
Harbi geldi.
Yok amına.
Jordan.
Oha. Oha. Oyun bitti.
Pardon. Aa bende mi? Pardon. My bad.
Bu adama var ya, yemin ederim kopuyorum ya.
Bir de elini kaldırıyor.
Of, terse yatırdım. Ben fena tenisçiydim küçükken bu arada.
Belli belli. Bağırmandan belli abi.
Var bari beş işi bıçaklamayın ya.
Abi insan insanı siker mi ya?
Hepimize zincirleme takarken problem yoktu ya.
Tövbe ettim, mouse tutanın a**ına koyayım bunu. Allah belamızı verdi ya.
O Forza Horizon eleyici Eliminator modu değil miydi?
Hı hı.
Tamer Yeşildağ öyle giriyor ya videolara. Bugün sizlerle pa- P U B G Mobile mı? Forza Horizon amına koyayım.
Nereden
P U B G Mobile diyordum az kala az önce. Manyak mıyım neyim, kafayı yedim.
Seni konuşuyorlar.
bir yetmiş iki mi? He. Twitch komik anlar yüz yetmiş iki gelmiş. Benim Google'da boyum bir yetmiş iki yazıyor ya. Onun makarası dönüyor zannettim. Nereden geldi bu makara yine diyecektim ya.
Yes!
Oha, çok güzel.
Bu adam da yetenekli adam işte ya.
Harbiden.
Yetenekli adam abi. Müzisyen bir adam, müzisyen.
Antalya'da yazın ortasında on dört saat elektriğimiz gitti. on dört saat. Sıcaktan uyuyamıyoruz. Arkadaşlar ben Selin'i hiç böyle görmedim. Oturuyor yanıma, bir baktım, bir bakıyorum bayılmış böyle. Böyle yatıyor. Bir noktada açtı gözlerini, uyandı, bana baktı. Dedi ki bizim niye vantilatörümüz yok? Kafa o kadar gitmiş ki. Elektrik yok yani, vantilatör olsun. <laughs>
Mate'yi de biliyorum sanki. Motor.
Ve ben az önce şu benim arkadaşım en son turnuvada ikinci oldu, tamam mı? Resmen arkadaşlarıyla oynuyor.
Ha.
Bak ikinci olduğu turnuvada Rescart ve Endreta'la oynadı. Onlarla şu an bu turnuvayı oynuyor. Yani yarra yedik. Yar
Kıbrıslı değil mi bu konuşan?
Galiba.
Kesin Kıbrıslı.
Olduğu turnuvada Rescart ve Endreta'la oynadı. Onlarla şu an bu turnuvayı oynuyor. Yani yarra yedik. Yarra yedik.
Hollandalıymış. Tam Kıbrıs şivesi gibi konuşuyor ha.
Yani nasıl nasıl oynuyor?
<clears throat> Nasıl yuvarlak diyorsun aynı amına koyayım. <clears throat> Şimdi
Kanka dünya yuvarlaksa Kenarda yaşayan insanlar niye kayıp yere düşmüyor amına koyayım?
evet.
Mantığa aykırı.
Böyle dönüyor ya bak bak bak. Ya o
Onu niye öyle döndürüyor o zaman? Ters döner mi?
Mantığa aykırı diyor.
Dünya kendi etrafında dönüyor.
Ya burada bir kere bir çelişki var yani.
Yer çekimini açıklasana bize kanka.
Bak ben de Hasan, ben de şunu anlatmaya çalışıyorum kardeş. Kanka yer çekimi diye bir şey yok. Gök itimi var. Amına koydum. Hiç duymadın mı?
Tamam oğlum, gök itimini açıkla, aynı şey.
Kardeşim yukarıya doğru yükselmeye çalıştığında İşte Cenab-ı Rabbül Alemin kudreti.
evet.
Olduğun yerde kal aslanım diyor. Seni geri itiyor kanka.
Evet.
Öyle bir işte uzayda böyle bir güç var.
O zaman yanındakini de iter.
Al maşallah. Al bismillah.
Elhamdülillah. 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 Elhamdülillah.
Ananı sikim, ne oluyor? Ne oluyor? Hayır ya.
<laughs> Nasıl yani?
Ne ya?
Gerçekten uyudum.
Ulan uyuyakalmışım. Uyuyorduk, gördün mü?
on dakika sürmüyor lan Kemal. He? Kemal?
Duruma göre değişiyor abi. Bende de uzun Mesela.
Öyle mi? Ben bir kere Beyin tomografisi çektirmiştim.
Boyuta göre galiba.
O iki üç dakika falan sürmüştü. Senin beyin bir tık ufak ya, ondan kısa sürmüş.
Bu rage'i biraz geriden alayım.
Bende de uzun mesela.
Öyle mi? Ben bir kere Beyin tomografisi çektirmiştim.
göre galiba.
O iki üç dakika falan sürmüştü. Senin beyin bir tık ufak ya, ondan kısa sürmüş. Olabilir abi de niye böyle bir şey söyledin? Abi bilimsel olarak zaten ne kadar küçükse o kadar zeki oluyormuşsun. Harbi mi? En küçük beyinli benim lan. Peki pipi küçükse onun bir artısı var mıymış? Abi o O kurtarmaz.
Rage yok.
Oha lan.
Ters köşe.
Yani ona biraz kendin artı eklemen lazım. İşte fantezi olur.
Bir restorasyon yayını izlemiş.
Abi sen bunları... Aa benim de pipim küçük o yüzden.
Tokyo'da gördüm arkadaşlar, hiç sandığınız gibi değil.
O ne oğlum ya? Bak
Abi bu Phoenix niye böyle aslas böyle? Orospu çocuğu Latin dansı yapıyor amına.
Bana nasıl vurdu lan o? Bir daha vurursan ananı s**tim seni. Bak çocuğu nerede kim bilir. Flashsız çıksam orada olur o çocuğu. Nerede lan bu?
Oğlum bu Nesrin kafası mı güzel? Altıncı ay ne yapıyorsun lan oç yazmış. Bu Samet piç kurusu bu. Dur bir Nesrin'i arayayım da ben bir Nesrin'i arayayım da bir korkutayım onu.
Alo.
Alo Nesrin.
Çağrı bir şey söyleyeceğim.
Bir şey söyleyeceğim. Yok yok söyleme Nesrin. Ben bir şey söyleyeceğim sana.
Söyle.
Kanalın bu yaptığın hareketten dolayı partner bir yayıncıya küfür etmenin cezasını biliyor musun?
Hayır ben yazmadım. Samet yazdı. Vallahi ben de değildi. Telefon Samet'in elindeydi. Kanıtların da var etrafında.
Kanıtların var mı kanıtların? Kanıtlı...
Yemin ederim var. Kanıtım var.
O zaman kanıtlarını sen bir dilekçe haline getir. Onu gönderelim Twitch'e. Çünkü ben şikayet ettim yanlışlıkla. İfadeleri yazılması lazım ya.
Savcılığa verin.
Alo.
Ortam yalan söylüyor.
Ortam Nesrin mi yazdı onu?
Vallahi sana orospu çocuğu dedi.
Senin anan avradını şimdi bak küfür etme bana.
Demedim orospu çocuğu.
Az için amına koyayım ya.
Side nine. Bana korum Isaac. Göt herif ne yapıyorsun haydi. Invite at bana başlayalım şu oyuna yoksa sikeceğim Furkan itini.
Dur oğlum.
Furkan'ı sikmekten yoruldum yoruldum. Kaka invite at hadi girelim oyuna, üç düşte yenilelim amına koyacağım yoksa.
Aslında demek istediği iki Sinovac
Freestyle'a puanım dokuz buçuk.
Vurdurduysanız üstüne de bir BioNTech vurdurun demek istiyor aslında. Ee, işte iki BioNTech üstüne bir Turkovac olursa Almanca olursunuz. Enişte pizzala pişmemiş ya. Das hab ich dir doch gesagt. Das hab ich dir doch gesagt. Hättest du weiter grillen müssen. Enişte ya. Ha, bu ne yağlar pişmemiş. Sallanıyor ya.
Ne yapacağım? Şimdi yavaş yavaş alttan yukarı, yukarıdan aşağı.
Ne yapacağım?
Bir saniye hocam.
Tamam.
Videonun başlığı gömlek yaparken yarrak yaptı mı?
<laughs> Lan yeni gördüm.
Şimdi yavaş yavaş alttan yukarı, yukarıdan aşağı.
Ne yapacağım?
Bir saniye hocam.
Tamam. Ben tabak yapmak istiyorum.
Elimizi, evet. Elimizi ıslatacağız. Evet. Şu aynen böyle tuttuğumuz gibi.
Sulandırayım mı?
Tabii ki sulandırmazsanız olmaz zaten.
Ama böyle tabak olmaz ki.
Evet. Yukarıdan aşağı, aşağıdan yukarı. Slowly slowly.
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 Abi kısaltsana şunu. Ay çok güzel değil mi?
Sulandıkça ne yapsın o da uzuyor.
Twitch'te birazcık aşağıya
Slowly slowly.
İçeriklerin yarısı şu. Biz de mememizi mi açalım? Böyle ağlıyorlar ya, Allah'ım o kadar cringe, o kadar ezik ki. Biz de izlenmek için götümüzü mü aç? Ya sus amına koyayım ya. Yani yeni mi öğrendin seks sell olayını? Yeni mi öğrendin? Seks satar. Sus lan artık. Bin yıldır böyle, bin yıl daha da böyle kalacak. Sus da artık.
Bayağı haklı bu arada.
Haklı. Çözdü.
Türkiye'nin en iyisi lan! Türkiye'nin en iyisi, helal kanka.
Bir de ölse. Bakayım o kadar ayak sesi verdim çözdü ya lan.
Geliyorum Rezni up müzisyen. I'm here Kemal.
Kemal.
Burada burada içinde içinde.
Kemal I'm here. Öldür onu, öldür, bekliyorum, bakıyorum. Oy Maşallah.
Aldım, aldım. Aradım. Nerede lan arkadaşların?
Güzel.
Babali o senin yanında mı? Görüş alanında mı?
Pilgrim'de mi?
Evet.
Ee,
Gördüm ben. Eğim koy ona. Yukarıda o.
Ha.
Koydun mu?
Tamam. Evet.
Sesi duyunca sık. Sık. Tamam.
<laughs>
Bir başka güzel yeri de şu. Şeyde, kamerada değil de böyle direkt güvertede uyuyorsun. Direkt bütün yıldızlar gözüküyor ve çok keyifli bir ortam oluyor, biliyor musun?
Kemal'in
Bir hayal edin chat.
Abi hayal ettim de midem bulandı ya.
Senin hayalini sikeyim.
Deniz tutar beni.
Ya Geri zekalı öyle sallanmıyor. Amına koyayım sanki okyanusta pezevenk ya.
Bunu biz alıp kilitliyoruz ya bir daha amına koyayım.
Ne instalok atıyorsunuz lan?
Şunlara bir ders verelim Tolu.
Kerim belanızı lan, ne instalok atıyorsunuz lan? Yoru Eray benim yarrağımı yoru.
<laughs> Oğlum manyak mısın sen? Sallan ben artık piç.
Drive-by deniyor sniper'la. Puşluk var onda. Aradığımız oyuncuya şu anda ulaşılamıyor. Lütfen daha sonra tekrar deneyiniz.
Aa! Aa! Aa!